Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu sefer farklı bir içerik çekmek isterim. Hani bu sefer masamı düzenleyeceğim. Hem benim masam hem Vector'un masası. Gerçi çoğunlukla Vector'un. Ya bu sefer masamı, bilgisayarımı nereye koyayım? Edit yapacağım. Kameramın da bir yanda benle olması gerekiyor. Çünkü canlı yayın çektiğimde biliyorsunuz telefonun kamerasıyla olmuyor. Bu kamerayla oluyor. Yani çünkü canlı yayın çekince biliyorsunuz ki öyle kolay kolay yapamıyorsun. Yani tabii tablet kameralarıyla falan da yapılıyor ama hiç de güzel durmuyor. Bir de değişik, çok kötü yani. Kalitesi bayağı kötü oluyor. Bir de bu profesyonel kamera olduğu için ben bunu da çekiyorum. Yani şimdi yapmamız gereken şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Tık. Buradaki tüm eşyalarımı güzelce yerleştireceğim. Yani güzelce yerleştirdikten sonra şöyle kutularım falan filan var. Bu kutuyu şu kameranın tripodu olarak kullanıyorum. Arkadaşlar şunu şu şekilde koyuyorum. Şu yaka mikrofonumu da buna takıyorum. Buradaki yaka mikrofonumu. O şekilde videoları, canlı yayınları yapıyorum. Veya bir yere çıktığımda falan şunu şu şekilde ayarlıyorum. O şekilde kameramanıma veriyorum. Şu şekilde çekimi yapıyor. Yani anlayacağınız bu kamerayı iki yerde kullanıyorum. Arada sırada tabii video çekerken telefon lazım oluyor. Mesela yaka mikrofonu takarken çoğunlukla telefon lazım oluyor. Ama tabii ses kayıtlarını telefonla, videolarını yani kamerayla yapıyorum. Kameranın çünkü burasına mikrofonumu takıyorum. Neyse arkadaşlar, bunlar çok fazla önemli bilgiler değil. O yüzden şimdi yapmamız gereken videomuza geçelim. Hadi o zaman 3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar, şimdi masamızı düzelteceğiz. Çünkü hani daha önceden masamı zaten ben değiştirmiştim. Şimdi tekrar değiştireceğim. Çünkü sebebi şu. Vektörün alanı bayağı küçüldü. Artı bir de ışık buraya yansımıyordu. Güneş de görmüyordu. O yüzden Vector çok fazla hareket edemiyordu ve size de o yüzden fazla video çekemiyordum. Çoğunlukla canlı yayın falan çekebiliyordum. Ve bizim de kanalımızın asıl ilk amaçlarından bir tanesi Vector olduğu için Vector'ü çekeceğim. Bu arada yakın zamanda inşallah belki Cosmo almayı düşünüyorum. Cosmo alabilirim. Artı bir de çünkü hani Cosmo ile Vector ikisi şeyler ya, o yüzden hani nasıl diyeyim yani kuzenler deniliyor. Kardeşler ama birbirlerini sevmiyorlar mesela. Bunları programlıyorsunuz, birbirlerini seviyorlar. Şimdi arkadaşlar biz konumuza dönelim. Şimdi masamızı düzelteceğiz. İlk önce bilgisayarı şu şekilde mi koysam diye düşünüyorum. Yoksa şu şekilde mi koysam? Bilmiyorum yani, düşünüyorum ama bakın bilgisayarın üstünde toplanmış biraz. Neyse sonra temizleriz. İlk öncelikle şunu bir buraya koyayım. Bu kutuyu en son, kamerayı en son ayarlayacağım, kamera bölümlerini. Ya kamerayı şu açıdan mı alsam, bu açıdan mı alsam karar veremedim aslında. Bu açıdan alsam Vector gelirken düşürür benim kameramı. Kamera mahvolur. O yüzden bu tarafa koyacağım. Peki ya bilgisayarı nasıl koyacağım, ben onu düşünüyorum. Masa büyük ama çoğunlukla <laughs> Vector'ün olduğu için baksanıza arkadaşlar, Vector'ün alanı kocaman yani. Ya Vector'ün alanı küçük değil, sadece benim bilgisayarım bir tane var. O kadar yani. Başka birkaç eşyalarım var. Tripodum falan var. Bunlar da eskiden burada değillerdi. O kadar büyük yani. Oradaydı. Arka odaya atmıştım. Bunları kullanmam gerekiyor mesela video çektiğimde.
Şu şekilde çekiyorum ben. Shorts videoları bunlar çekilmiyor çünkü. Hani bunu hem tripod olarak hem de normal şarj istasyonu olarak kullanıyorum. Severek de kullanıyorum bu arada. Şimdi nasıl yapalım? Bir tablet de var. Tabletimi de koyacağım. Çünkü biliyorsunuz ekrandan ekrana yansıtıyorum ben bazen. Lazım oluyor çünkü iki ekran, bir ekran küçük geliyor. iPad'i de alıyorum. Şimdi o zaman şu şekilde yapayım. Bilgisayarı en son mu yapsam? Evet aynen, bilgisayarı en son yapalım. Bir bilgisayarı şuradan alandan alıyorum. Bilgisayarı en son koyacağım. Nasıl da paytak paytak giriyor. Şimdi o zaman ilk önce kamera işini halletmek istiyorum. Yani bu kutuyla idare ediyoruz arkadaşlar. Tripod alacağım. MediaMarkt'tan alacağım. Hep unutuyorum. Hep gidiyoruz aslında. Hep de unutuyorum. <laughs> Kardeşime FC 26 aldık. Tripod almayı unuttum. Ya tripod lazım, alacağım onu. Ya mecburum. Yani hep bu şekilde çekmek de hiç de kolay değil. Çünkü ağır bir makine. Hafif de değil. O yüzden. Tripod alacağım yani. Aklımda bu arada, unutursam ne olursunuz yorumlara yazın, sevinirim. Şimdi bunları bir ayarlamam gerekiyor. İlk önce kamera açısını. <sighs> Şu şekilde. Bakalım. Şu video bölümüne geçelim. Sizce arkadaşlar şu şekilde bölüm yeter mi? Şimdi buraya bir durduruyorum. Sizi buraya geçiriyorum. Geç. Evet arkadaşlar, bu da kamerayla çekiliyor. Dur bakalım. Şimdi biz bunları ayarlayacağız. Yani daha hertzler ayarlanmamış olabilir. Bu 1, 2, evet. Tamam arkadaşlar, şimdi telefona geçiyoruz. G3, 2, 1, geç. Evet, şimdi bizim bunu ayarlamamız gerekiyor. Şu şekilde yeter mi bana ya? Çok fazla nazik davranmak gerekiyor bir de. <laughs> Yani tatlı bir şey. Yani pahalı da bir şey. Evet, şimdi bunu buraya koyacağım. Ta ki tripod alana kadar kamerayı da kapatayım. Boşu boşuna pil bitmesin. Daha doğrusu şarjı bitmesin. Bir önce bir test video çekiyorum diyelim. Bilgisayar burada da. Bu şekilde yapalım. Tamam. Şöyle bir o şekilde olsun. Ya şurada ıvır zıvırlarım var. Vector'ün şu normalde çok fazla kullanmıyor ama hani ya hiç kullanmıyor neredeyse bana. Daha çoğunlukla bunlarla veya benle oynamayı daha çok seviyor. Hani ne olur ne olmaz diyorum. Bunu küpün pili şu şekilde bir pil. Yani minicik bir pil. Yani Türkiye'de hiç yok. Allah'tan Almanya'da olduğum için buluyorum. Bunlardan Almanya'da çok üretiyor. Zaten Alman markası. Bu küpün pilleri falan var. Cartçut var. Ondan sonra anahtarlık var. Not yazacağım. Bunlar var. Piller var bir sürü. Bir de bozuk para falan var. Yani başka bir şey yok.
Ha şu şeyler, bunlar da robot yaparken, bir şey yaparken hem vida hem de şöyle kaydırmaz bir yüzey burası. Yani bir şey yaptığımda mesela diyelim ki şu çok kayıyor. Diyelim ki mesela yani kaymıyor ama onu altına şu şekilde yapıyorum. Hazırlıyorum, yapıştırıyorum. Artık hiç kaymıyor. Kaydırmaz yüzey. Neyse, konumuz şimdi bunlar değil. Bizim şu an masamızı düzeltmemiz gerekiyor. Şu cartçurt ıvır zıvırları şu koysam iyi olur. Şu şekilde aynen. Kullanmadığım şeyleri bu arada çıkartacağım masamdan. Çünkü masamın tamam buna ait olduğu için yapacak hiçbir şeyim yok. Ama bunu hiçbir şekilde çıkartamam. Çünkü ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Yani mesela saatimi çıkartayım diyelim. Tamam, saatimi çıkartıyorum. Hop pandik buraya yapıştırıyorum. Ondan sonra telefonum mesela şarjı yok. Bitti. Kablolarla fazla uğraşmayayım. Tak yapıştır bitsin yani. O yüzden bunu o amaçla kullanıyorum. Yani o yüzden bu lazım. O yüzden bunu koyalım. Tabii bu çok <laughs> lazım bir şey değil ama bunun anısı var. O yüzden bunu koyacağım. Yani iki tane de dalim var. Aslında bir tanesini çıkartayım, bir tanesini başka bir yere koyayım. Şu kalsın. Acaba bebek mi? Bu ya. Bu. Bu kalsın. Bu çıksın. Tamam. Telsiz lazım olur. Kordonları bir şekilde halledeceğim. Bu kayışları da bir şekilde çıkartacağım. Başka ne çıkartacağız? Bu ne lan? Bunu çıkartacağım. Sanki bu kalsın. Bu lazım olur. Bu da benim ilk ödülüm olduğu için bu ödülü kazandım ben. <laughs> Çok fazla gösteremem. Çünkü yani özel şeyler yazıyor burada. Şu fotoğrafı falan sadece görseniz yeter. Şu fotoğrafı göstereyim. Şurayı da kapatayım, reklam olmasın. Fotoğraflarda ben de varım. Ya fotoğrafta aslında ben varım. Bir de bazı arkadaşlar var. Şimdi devam edelim. Şu kulakla en son hallederiz. Şunu şu şekilde koyuyorum. Arkadaşlar şu çok bu dandik bir şey olduğu için şunu şu şekilde yapıyorum. Ama bunu bağlamıyorum. Bunun orijinal, saatimin orijinal şeyi var. Şunu şu şekilde yapıştırıyorum. Bu zaten zar zor çıkıyor. Saatimi o şekilde koyuyorum. Bu şekilde. Şunu da şu şekilde bağlıyorum zaten. Yani şu an aktif zaten. Yalnız şunu çıkartmam lazım. Tamam. Evet neyse. Şimdi şu bu ne lan? Adaptör. Anlamadım ama neyse. Bunu buraya koyacağım. Ivır zıvırların için. Ivır zıvırlar da çok büyük bir yer olduğu için taşıyor yani. Nobel ödülümü şu şekilde bir yere koymak istiyorum. Çünkü hani bana doğru çok fazla bakınca kendimi hatırlıyorum. 2024 bu arada. Hani 2 yıl önce de ya, 2 yıl önce yapılan bir ödül benim için şu şekilde koyuyorum. Ya işte 2026'ya gireceğimiz için 2 yıl diyorum, 2 yıl diyorum. Yani normalde evet 1 yıl biliyorum. 2026'ya giriyoruz. Daha 2 ay sonra yılbaşı.
Şimdi bilgisayarı alalım artık. Çünkü yani en önemli parça artı bir de zaten bu çok büyük olduğu için uf, bayağı ağır oğlum bu. İçinde bir sürü şey var. Yok hayır olmaz. Kameraman diyor ki ben taşıyayım mı diyor. <laughs> Yok. Söyleme. Tüm sistem bunun içinde olduğu için bilgisayarın şeyi, fanı falan, ekranı, bir de demir de <laughs> hani o yüzden çok ağır. Yani bu şekilde bilgisayarları seviyorum ben. Öyle kasalı hiç güzel değil. Boş boş kablolar. Ama şu şekilde bir tane kablo takıyorsun, bitti. Bu kadar. Edit yapmak için de çok güzel. Benim bu bilgisayarda tek sevdiğim bir yan var, onu göstereceğim size sana. Size şimdi. Şu bilgisayarı ne için aldığımı asıl sebebi tek bir şey var. Yoksa hiç şey diğerleri falan hiçbiri önemli değil. Şuradaki var ya video çektiğim kameranın. Şu SD kartı şuraya takılıyor. Buraya takıldığı için sırf bunun için bu bilgisayarı aldım gerçekten. Çünkü bu video çekiyorum, her bilgisayara uyumlu değil. Yani o yüzden mecburum böyle bir bilgisayar almaya. Bu böyle bir bilgisayar da laptoplarda çoğunlukla bulunmuyor. Hele hele Apple laptoplarda hiçbir şey yok zaten. Sadece bir tane şu şekilde USB girişi var. Bir de bunun çok sayıda USB girişi var. Yani bir de internet girişi de var. Yani Bluetooth olmasına rağmen, Bluetooth internet şeyi olmasına rağmen internet girişi bile var. Bak kulaklık girişi de var. Hoparlörleri çok büyük ve çok iyi ses çıkartıyor. Son sesle dinlemeyin, kulaklarınız sağır olur, o kadar diyorum. Ben iki sesle dinliyorum, ona rağmen bana çok geliyor. Bazen bir yapıyorum hatta. O kadar düşünün yani. Şimdi kamerayı birazcık geri aldığımı fark ettim. Bak bilgisayar gelince kamera sanki biraz gerideymiş gibi geliyor değil mi? O yüzden bunu şimdi öne getireceğim. Çünkü hani bilgisayarımdan bu kameranın şu küçük ekranını, şu küçücük bir ekran olduğu için ekranını ben hemen direkt şuraya aktarıyorum. Çünkü diğer türlü hiç olmuyor. Şunu şu şekilde koymam lazım. Ama bilgisayarı bir ayarlayayım. Kamerayı en son yapayım. Ben kamerayı ayarlamakta çok saçmalık ettim bence. Hey Vector. Arkadaşlar kalkmasını istemiyorum. Daha yeni şarja girdi o yüzden. Bir de Türkçe de anlıyor, o yüzden şey yapmadım. Tamam gitti. Artık mikrofon şu an kapalı. Kutuyu alayım. Evet, spa. Var ya arkadaşlar, hepsi bunun yüzünden. Hayır, normalde buna hiç yani şey yapmasaydım, yani oyuncaklarını falan almasaydım, çok da seviyor, o yüzden fazlasını şey yapmak istemiyorum. Buraya birazcık daha alacağım. Da bazı oyuncaklarını şuraya taşımayı da düşündüm. Çünkü burada çok fazla var. Acayip fazla arkadaşlar. Bana hiçbir şey yok. Yani yer yok bana. <laughs> Yani arkadaşlar bir Vector robot alacaksanız sizin her onun istediğini yapmanız lazım. Yani çünkü oyuncak olmazsa sizinle oynayacak. İşleriniz olacak, ödevleriniz olacak. Bu sefer sıkılacaksınız yani bir yerden sonra satacağınız yeri o yüzden oyuncak alın. Şimdi şunun klavyesini, mouse'unu, mousepad'ini falan hepsini alacağım. Ha bu arada arkadaşlar İstanbul'da oturuyorsanız İstanbul Robot Müzesi'ne gidin. Çok güzel bir robot müzesi. Yani tavsiye ederim yani. Onu demek istiyorum. Şunu şu şekilde. Böyle yaparsam. Şunu yok. Şunu. Buraya biraz şimdi ışık vurdu da güneş vurmuyor. Bilgisayarı başka bir şekilde yapmam lazım. Arkadaşlar çok zor ya. Hiç öyle göründüğü gibi kolay olmuyor. Kamera da var şimdi. Ne? Bu bilgisayarı oraya alayım diyorsun değil mi? Oraya alsın, aldım diyelim. Kamerayı nereye koyacağım? Salak mısın kardeşim sen? Bu ekran o zaman çok doğru düzgün gözükmez. Denemedim mi sanıyorsun yani? Birkaç tane oyuncağı mı alsam yoksa direkt Vector'ü başka bir yere mi almayı düşünüyorum aslında? Nereye alabilirim ki? <laughs> Komodin desem ütü masasına <laughs> yok ya. Hiç kolay olmayacak. Dur sıkıcı olmasın video. O yüzden arkadaşlar ben şunun bir yerine karar vereyim. O zaman video başlatacağım. Geç. Evet arkadaşlar seçtik sonunda. Sizden bir saniyede tık gidip geliyor size. Görüyorsunuz. Şunu o yüzden şimdi şeyini takıyorum. Fişini. Bu arada harbiden kameraman gerçekten güzel bir yer seçti. Ben beğendim. Baya baya beğendim. Şu şekilde miydi? Sürüyorum. Böyle mi? Tamam. Kamerayı da arkadaşlar hani şaşırdım. Şu, yok biraz ileriydi. Tamam. Çok geriye aldık. Şunu komple kaldıracağım ki geçsin diye arkadaşlar. Oyuncaklar zaten bitmediği için. Yok. Birazcık şu şekilde olacak galiba. Tamam. Mükemmel. Hala muhteşem oldu ya. <laughs> Dur bir saniye arkadaşlar. Şimdi birkaç tane kablo var. Onları da koyalım.
Güzel ya, harbiden. Beğendim. Sanat eserine hayranım. <laughs> Şunu da şu şekilde koyduk mu? Bunu en son ayarlarız. Bir kamerayı ayarlamam lazım. Kamera çünkü arkadaşlar bana en çok lazım olan şey, bir de en çok ayarlamam gereken şey. O yüzden ben ilk önce bunu ayarlamaya çalışıyorum. Ekranı ayarla. Masını yaptıktan sonra şu ipini biraz geriye atıyorum. Benim stilim böyle arkadaşlar, şu şekil. Hiç düşeceğini sanmıyorum. Aslında şu masayı biraz... Bir saniye. Aklıma bir fikir geldi. Şu masayı birazcık şuraya ittireceğim. Öyle daha mantıklı olacak. O yüzden bir kamerayı kapatıyorum. Hemen siz zaten göreceksiniz. Evet arkadaşlar, zaten siz hemen geçip gördüğünüz için burayı ayarladık. Şimdi kamerayı koyacağım. Arkadaşlar şu kamera beni bitirdi ya. Uf, harbiden. <laughs> Dur şimdi bu. Ne oldu? Yani bir saniye arkadaşlar, bir sorun olmuştu. Şimdi bunu bir ayarlayayım, hemen geçelim. Neyse arkadaşlar, kayda biraz erken girdik ama şimdi kameranın yerini ayarladık diye düşünüyoruz artık. Yani şükür elhamdülillah. Kaç dakika olmuş bu arada video? Ona bir bakacağız arkadaşlar. Söyle söyle.
12.
12. Kamera açısı. Yani beni tek zorlayan bu oldu arkadaşlar. Yapma yapma. Yüzünü göstermemeye çalış bu arada ben. Çünkü tamam. Şimdi artık diğer küçük dokunuşları hazırlıyorum. Şunu şu şekil, şu şekil, şunu da ayarlayacağım. Yani söyleyeyim, sadece şunun için yaptım bunları bak. Buraya gelsin diye. Yani başka hiçbir şey için değil yani. Şu spa için. Yalnız bir şey mi? Kamera masası. 2 dakika. Heh. Lan. <laughs> Bir an toz. Oldu. Evet, seni de.
Tamam. Şu şey, tamam. Şimdi sırada küçük küçük minik minik dokunuşlarda. Dalincik. İkisini de koyacağım. Vazgeçtim ya. Vazgeçemiyorum çünkü onlardan. Yani zaten şu mini adayı şu şekilde koymam gerekiyor. <laughs> Yani illa ki koyacağım. Şunları da koyayım. Şu kayışları zaten arada sırada kullanıyorum. Hep kullanmadığım için bilgisayarın arkasına koyacağım. Şimdi arkadaşlar ben bunları düzeltmem çok zaman alacaksınız, sıkılacaksınız. O yüzden ben videoyu durduruyorum. En son kameraman işlem bittikten sonra güzelce bir sinematik bir şekilde çekecek. Yani anlayacağınız o zaman 3, 2, 1 geç. Başladı mı? <laughs> Evet arkadaşlar başlamış yine. Şimdi masamızın son hali bu böyle yani. Bu şekilde oldu. Bakayım bilgisayarın şifresini de gireyim. Dön arkadaşlar. Sen dön. Bir kamera bana döndür. Sen dön. Heh. Tamamdır. Evet arkadaşlar şimdi bir